Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe Galatasaray'la karşı karşıya gelecek ve biz de kameraman arkadaşım Burak Karanfil'le birlikte son gelişmeleri T R T Spor izleyicilerine aktarmak istiyoruz gün içerisinde. E şöyle başlayayım sizin sorunuz üzerine. Evet, teknik ve taktik konuşmamız gereken birçok konu var. Muhtemel on bir var, oynayamayacak isimler var. Hepsini bu bağlantıda aktarmaya çalışacağım. Siz de stüdyoda zaten derinlemesine e, bu konuları işleyeceksiniz. E, ben de öyle tahmin ediyorum. E, sabah saatlerinde bu arada Fred buradaydı. Onu e, bir son dakika olarak <clears throat> izleyicilerimize aktarmak istiyorum. Fred az önce tesislerden ayrıldı. E, takım arkadaşlarına moral vermek adına derbi öncesinde e, sabah saatlerinde takım arkadaşlarının yanındaydı. Biraz önce e, kişisel arabasıyla tesislerden ayrıldı. Akşam da stadyumda olacaktır diye tahmin ediyorum. E, Fenerbahçe'nin iki sakat ismi var. Miha Zajc ve Rodrigo Becao bugün Galatasaray karşısında forma giyemeyecek. İki de cezalı isim Mert Hakan Yandaş ve Fred. Mondihome Kayserispor maçının son dakikalarında Mert Hakan Yandaş çift sarı karttan, Fred de direkt olarak kırmızı karttan e, sahadan atılmıştı. E, dün karar açıklandı. Fred üç maç ceza aldı. Hakeme yönelik hakareti sebebiyle zaten üç ila yedi maç arasında bir e, ceza bekliyorduk. üç maç geldi. Fred Süper Kupa maçında oynayabilecek. Kurala göre dört maçtan az aldığı için Fred e, kendi e, lig müsabakalarında oynayamayacak yalnızca. Bu bilgiyi verelim. Mert Hakan Yandaş da e, hakeme yönelik sportmenlik dışı hareketlerinden dolayı ikinci sarı karta ek olarak iki maç aldı. Yani toplamda Mert Hakan Yandaş da üç müsabakada forma giyemeyecek. Fenerbahçe'nin muhtemel on birini paylaşalım. Varyasyonları da aktarmak istiyorum. Biraz önce sohbetinize kulak misafiri oldum. Emre Bol biraz ucundan o konuya girdi ama ben de ufak bir detay vereceğim. Sonra sözü yeniden size bırakacağım. Fenerbahçe'de kalede Livakovic'in oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Osayi Samuel, solunda Ferdi Kadıoğlu. Stoper hattında Alexander Djiku ve Oosterwolde'yi bekliyoruz. Orta sahada İsmail Crespo Szymanski, sağda İrfan Can, solda Tadic ve ileride Edin Dzeko şeklinde Fenerbahçe'nin sahada olmasını bekliyoruz. Şöyle bir detay var. Evet, İrfan Can Kahveci'nin de sekiz numarada oynama ihtimali var. Eğer ki İrfan Can sekiz numaraya çekilirse de Cengiz Ünder sağ kanatta forma giyecek. Ayrıca stoper tandeminde Alexander Djiku'nun yerinin garanti olduğunu biliyoruz. Son antrenmanlara göre Oosterwolde'nin ismini kullanıyoruz. O bölgede Fenerbahçe'de forma giyebilecek isimler var. Samet Akaydın, Serdar Aziz. Serdar Aziz sakatlıktan dönmüştü. Kayseri deplasmanında forma giymişti. Ne derece derbiye hazır bunu henüz bilmiyoruz. Samet Akaydın tercihi de İsmail Kartal tarafından e, maç toplantısında tabii ki futbolculara tebliğ edilecek bu karar. Biz de henüz bilmiyoruz ama şu an için Djiku Oosterwolde tandemini kullanıyoruz. Dediğim gibi İrfan Can ve Cengiz Ünder e, değişimi de muhtemel on birde yaşanabilir. E, hepimiz derbiyi bekliyoruz. Heyecanlı bir şekilde.
Şu an için burada burası sakin. Taraftarlar henüz gelmedi ama eminim bir iki saat içerisinde burada kalabalıklaşmaya başlayacak. Biz de yayınlarımızı e, coşkuyla yapmaya devam edeceğiz.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İsmail Kartal açıkladı, kazanacağız, başka yolu yok. Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal dün öğrencileriyle bir toplantı gerçekleştirdi. Galatasaray'ın artılarını eksilerini tek tek anlatan tecrübeli çalıştırıcı, dev mücadele öncesinde uyarılarını da yaptı. Derbiyi kazanmanın psikolojik olarak kendilerine üstünlük sağlayacağının altını çizen Kartal şunları söyledi. Rakibimiz de bizim kadar şampiyonluğu istiyor, avantajlıyız çünkü evimizde taraftarımızın önünde oynayacağız. Alacağımız galibiyet Galatasaray karşısında bize hem moral aşılar hem de psikolojik olarak üstünlüğü sağlar. Süper Kupa finali öncesinde bu maçtan üç puanla ayrılmalıyız. Taraftarımızı ve camiamızı mutlu etme vakti. Derbiyi kazanacağız, başka yolu yok. Şampiyonluk istiyorsak zafer bizim olmalı. Herkes de bunun bilincinde olsun. Bugün sizden taraftarımızın önünde güzel bir oyun ve iyi bir sonuç istiyorum. Kazanan biz olacağız. Derbiye dev kulüplerin skatları akın edecek. Fenerbahçe ile Galatasaray derbi maçta karşı karşıya gelecek. Kadıköy'deki derbide Avrupa ekiplerinin tribünden izlemesi beklenen isimleri bir araya getirdik. Osayi. Fenerbahçe'ye kanat oyuncusu olarak transfer edilen ancak sarı lacivertli takımda beke dönüşen Osayi'nin adı son dönemde Premier Lig ekipleriyle anılmıştı. Fenerbahçe'deki döneminde Nijerya milli takımında da forma giymeye başlayan Osayi, Ocak ayında başlayacak Afrika Uluslar Kupası öncesi derbide de takip edilecek oyunculardan biri olabilir. Ferdi Kadıoğlu. Fenerbahçe'de performansıyla takımın önemli isimlerinden biri olan Ferdi Kadıoğlu'nun adı son dönemde Alman ekipleri Borussia Dortmund ve Bayern Münih ile anılıyor. Sarı lacivertli takımın yanı sıra Almanya ile Berlin'de oynanan milli maçta da başarılı performans ortaya koyan Ferdi için Alman skatları derbide tribünde yer alması muhtemel. İsmail Yüksek. Fenerbahçe'de geçen yılki Jesus döneminin en önemli kazanımlarından biri İsmail Yüksek oldu. Portekizli teknik adam İsmail Yüksek'e savunmanın önünde görev verirken yirmi dört yaşındaki futbolcu da yeni görev yerinde sürekli üzerine koyan bir performans sergiledi. Fenerbahçe'nin yanı sıra milli takımın Hırvatistan ile deplasmanda oynadığı maçta da performansıyla dikkat çeken İsmail Yüksek'in adı son dönemde Bayer Leverkusen ile geçmişti. Alman ekibinin yetkililerinin derbide de İsmail'i tribünden takip etmesi bekleniyor.
Sebastian Szymanski. Fenerbahçe'nin Dinamo Moskova'dan kadrosuna kattığı Szymanski şu ana kadar performansıyla beklentileri fazlasıyla karşıladı. Özellikle gol yollarında etkili bir oyun ortaya koyan Polonyalı futbolcunun adı Napoli, Manchester United ve Liverpool ile geçmişti. Bu ekipler arasından özellikle Napoli'nin Szymanski için Kadıköy'de derbide tribünde olması güçlü ihtimal. Dzeko açıkladı. Neden Fenerbahçe'yi seçtiğimi derbide göreceksiniz. Fenerbahçe'nin Boşnak golcüsü Edin Dzeko, Bosna Hersek basınına açıklamalarda bulundu. Dzeko, Inter'den ayrıldıktan sonra milyonlar değerinde korkunç teklifler aldın, neden seçimin Fenerbahçe oldu sorusuna, pazar günü derbide göreceksiniz cevabını verdi. Ayrıca, peki ya para, aldığın teklifler çok daha büyüktü denildiğinde, Dzeko, öyle ama ben zaten yeterince para kazandım, her şey para değil. Tek bir kariyerim var ve bunu en iyi şekilde değerlendirmek, daha yüksek bir seviyede oynamak istiyorum, bu benim için bir numara cevabını verdi. Derbide sürpriz yapması muhtemel isimler. Fenerbahçe ile Galatasaray bu akşam karşı karşıya gelecek. Kadıköy'de oynanacak derbi maçta sürpriz yapması muhtemel oyuncuları bir araya getirdik. Joshua King, Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın daha çok rotasyonda kullandığı ve genel olarak sonradan oyuna soktuğu Joshua King de derbide sürpriz yapabilecek oyunculardan biri. Geçen sezon daha çok forvet hattında forma giyen ancak bu sezon ağırlıklı olarak kanatta oynayan King, süratiyle dikkat çekiyor. King, Fenerbahçe'nin derbide son bölüme skor avantajıyla gireceği olası bir senaryoda oyuna girmesi ve bulacağı boş alanları iyi değerlendirmesiyle derbinin sonucunu etkileyebilir. Batshuayi. Fenerbahçe'de Edin Dzeko'nun yokluğunda Kayserispor ile deplasmanda oynanan maçta forma giyen Batshuayi, bulduğu şansı çok iyi değerlendirdi. Belçikalı golcü Kayserispor deplasmanında üç kez fileleri havalandırdı. Sarı lacivertlilerde Edin Dzeko'nun Galatasaray maçında ise on birdeki yerine geri dönmesi bekleniyor. Bu senaryoda Batshuayi Kadıköy'deki derbiye kulübede başlayacak. İsmail Kartal'ın olası bir skor dezavantajında ilk silahı olacak otuz yaşındaki futbolcu derbide sürpriz yapabilecek isimlerden biri.